Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Serhat buradaki Yunan mahallesinde bir restoranda supervisor olarak çalışıyor. Artı Starbucks biliyorsunuz. Şu anda videoyu tek başıma açıyorum çünkü az sonra Serhat'ın restoranına ona yardıma gideceğim. Çünkü diğer çalışanlar bugün işe gidememişler ve bugün Anneler Günü 8 Mayıs 2022 ve hava çok güzel ve büyük rezervasyonları var sanırım. Gidip orada yardım edeceğim. İşte masalara su götürürüm herhalde. Yani zaten menüyü biliyorum aslında, sipariş de alabilirim ama boşları toplarım işte falan filan, böyle içecekleri hazırlarım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz aslında benim garsonluk tecrübem var. Buraya geldiğimden beri garsonluk yapıyorum. Ama o restoranda hiç yapmamıştım tabii. Hiç bilmediğiniz bir restoranda böyle sıfırdan bir servis yapmak kolay ama yemekleri bilmediğiniz için bir yandan da çok zor. Ama elimden geleni yapacağımı düşünüyorum. Şimdi biz bugün muhtemelen orta seviyede bir yoğunluk yaşayacağımız için restoranda belki de daha fazla olacak. Hiçbir fikrim yok. O yüzden hiçbir şekilde yanımıza mikrofon vesaire almamız mümkün değil. Sesle ilgili bir sıkıntı olursa, bizi net duyamazsanız muhtemelen altyazı falan koyarız. Şimdiden sabrınız için teşekkür ediyoruz ve iyi seyirler. Hazırlıklar başlasın.
Merhaba guys. Kurtarıcı meleğim geldi burada. Bugün çok yoğun olacak. O yüzden Meltem'den destek istedim. Bugün anneler günü olduğu için bir sürü rezervasyon var. Bir arkadaşımızın da işi olduğu için kalamayacak. Ben de tek kalırsam çok yoğun olacağı için Meltem'den istedim, geldi yardım. Meltem'den yardım istedim, geldi daha doğrusu. <laughs> Ne demek istediğimi bilmiyorum.
O da Düzenlemişsin.
Neyse işte biraz yoğun olacak. Bugün göreceksiniz zaten. Biraz video çekmeye çalışacağız. Bakalım bir günde kaç para kazanacağız karı koca. Bugün bunu da belki sizle paylaşırım.
Tipler de dahil.
Evet, tipler dahil bakalım bugün totalde ne kadar yapacağız.
Evet.
Totalde ne kadar kazandığımızı, kaç saat çalıştığımızı ayrıntılı olarak size videonun sonunda bayılmazsak eğer anlatacağım. Çünkü yarın sabah da 7'de Starbucks shift'im var. Sabahın köründe kalkacağım, Starbucks'a gideceğim. Ama uyumadan önce o bilgilendirici kısmı vermeye çalışacağız size.
Görüşürüz.
Görüşürüz guys.
Evet arkadaşlar, Cevat bize çilek verdi.
Evet ya. Arada böyle sürprizler yapıyor. Güzel oluyor yemek arada.
Evet.
Arkadaşlar Cevat'ın bizim için hazırladığı yemek. Görüyorsunuz. Dükkanı kapattık diyecektim ki Serhat ışıkları da kapattı.
Artık gidiyoruz guys. Çok yoruldum.
Bu videonun kapanışının bu akşam gelmesi imkansız. Restoranda işler yani çekim yapamadık aslında çünkü bir anda çok yoğunlaştı.
Yaptığımız parayı yazacağız arkadaşlar.
Restoran kapanınca böyle arkadaşlar. Ceketimi almaya geldim. Bakınız mutfak. Bakınız burada bardaklar kaldı. Bunların hepsi yıkanacak yarına. Herbie. Kesinlikle gelinmeli buraya yemek yemeye guys. Burada olanlara duyurulur.
Evet arkadaşlar, Uber bekliyoruz.
Evet, Uber bekliyoruz.
Eve gidiyoruz. Uber'deyiz. Yarın videoya devam edeceğiz.
Sonunda eve geldik. Nihayet.
Evet ama bir hafta geçti. <laughs>
Evet, bir hafta geçti. <laughs> Aynen öyle.
Geçen pazar çektiğimiz videonun tamamını bugün günlerden ne? Cumartesi.
Evet, bir hafta oluyor.
Neredeyse bir hafta oldu. Yeni çekebiliyoruz. Çünkü yoğunduk. Devamını çekemedik. O yüzden paylaşamadık. Ama geçen Anneler Günü'nde gerçekten çok iyi para kazandık yani. Çok iyi kazandık. O yüzden
Bizi tebrik ediyorum.
buraya bir alkış efekti yapayım ben.
Evet.
Seni uğraştırmıyorum, biliyorsun. Şimdi artık ne kadar olduğunu söylüyorum. Ne kadar kazandığımızı. Ben sabah çalıştım. 12'de başladım çalışmaya. Meltem yokken zaten 5'e kadar çalıştım. Öğlen 12'den akşam 5'e kadar. 5'te Meltem geldi. Onunla da beraber biz 11'e kadar çalıştık. 11'de tam dükkandan çıktık akşam 11'de. Yani o gün ben 11 saat çalıştım. Meltem de 6 saat çalıştı. Totalde kazandığımız para sadece saatlik ücret olarak söylüyorum. 260 dolar saatlik ücret kazanmışız.
Toplamda.
Şimdi bahşişleri söylüyorum.
Burası çok omelli.
340 dolar da bahşiş yapmışız. Totalde 600 dolar para kazanmışız arkadaşlar.
O gün bahşişler ve saatlik ücretler dahil.
Evet, totalde 600 dolar para kazanmışız. Bir günde karı koca 600 dolar para kazandık. 600 dolar da bizim bir aylık market alışverişimiz, eğer her şeyi alırsak marketten, ya da bir aylık dışarıda yeme içmemiz. Yorulduk.
Çok yoruldum.
Ama Kanada'nın en sevdiğim yönü şu. Ne zaman yorulursanız karşılığını alıyorsunuz.
Evet.
O yüzden bu kısmı güzel.
Evet, garsonluk da Kuzey Amerika'da işte en çok para kazandıran mesleklerden biri açıkçası.
Evet.
Türkiye'nin tam aksine. Çünkü bahşiş kültürü çok fazla ve yemek ve vergiden sonra %10 hesaplanıyor. Minimum bahşişinin verilmesi gerekiyor, değil mi?
%10 ben veren hiç görmedim yani.
%10 veren var.
Veriyorlar da yani küfür gibi bir şey yani. Bir insan %10 veriyorsa servisten memnun kalmadığı için vermiştir yani.
Bazı insanlar da %10 veriyor cimriler. <laughs> Yani ama yani %10 bahşiş verenleri garsonlar sevmez.
Cimriler veriyor. Cimriler her yerde aynı.
Yani %15, %18, hatta eğer %20, 25 veriliyorsa mükemmel mükemmel bahşişler yapıp eve mükemmel bir şekilde dönebilirsiniz yani.
Biz şimdi burada 300 dolardan fazla tip yapmışız. Her zaman öyle bir tip yapamazsınız yani. 300 dolar böyle bir günde 300 dolar yaptım, eve geldim. Her zaman olan bir şey değil ama anneler gününde çok yoğunduk. Zaten o yüzden Meltem geldi yardıma.
Evet.
Anca öyle yapabildik yani. Bazen özel günlerde bu paraları yapabiliyorsunuz. Zaten.
Yani evet, aslında Serhat'ların restoranı ufak bir restoran ama çalıştığınız restorana göre ve çalıştığınız saatlere göre değişir.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Karı koca bir günlük vlog çekmeye çalıştık çekebildiğimiz kadarıyla. Çalışma vlogu, bir iş günümüzü sizlerle paylaşmak istedik.
Evet.
Starbucks için de mesajlar atıyorsunuz, istiyorsunuz vlog çekeyim diye ama benim çalıştığım şube çok yoğun ve ben daha çok hala yeniyim orada, öğreneceğim bir sürü şey var. O yüzden video çekecek kadar bir rahat şu an ortamım yok açıkçası. Orada işler yavaşlarsa, ben birazcık daha uzmanlaşırsam orada o zaman bir vlog çekerim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'da ve TikTok'ta da varız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve destekleriniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Eğer Toronto'daysanız ve güzel kebap yemek istiyorsanız Herbie Restorant'a bekleriz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Görüşürüz bir dahaki videolarda.
Bye bye.